Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun bir süredir yoktum. Kimse kusura bakmasın. Üniversite sınavları falan var. O yüzden video atamadım. Çünkü köyde değildim. Ama sizlere güzel bir videoyla başlangıç yapalım dedik tekrardan. Görüyorsunuz şu karı. Yılın ilk karı maşallah. İnşallah devamı da gelir. Evet, burada bir küçük hanımımızdan bize bir sürpriz var. Küçük beyimiz burada. Evet arkadaşlar, tavuğumuz gurka yatmış artık. Zaten ben bekliyordum. Şöyle yumurtalarını da göstereyim. 16 tane oldu. Şu sonuncu yumurtası. Yumurtalar şuradan itibaren geliyor. Şu ilk yumurtası. 13 tane koyarsam şunları ilk baştakileri koymam. Çünkü bunlar 20 gün falan oluyor yumurtlayalı. Belki de 20 günde geçmiştir. Evet, bugün sizlerle birlikte bu gurk tavuğumuzu bastıracağız. İnşallah 21 gün sonra sağlıklı çıkım olur. Tavuklara daha yeni geldim. Bakmadım bile. Görüyorsunuz. Buz tutmuş her taraf. Şimdi bu tavuğumuz anne olmaya hazırım ben diyor. Bunu arkadaşlar, yumurtaları bu arada oda sıcaklığında ısıttım geldim. Çünkü soğuktu bayağı. Çok dürtüyor bu tavuğumuz. Şu altındaki sahte yumurtaları alalım. Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Bize doğru şöyle bak. Evet arkadaşlar. Son yumurtamızdan şöyle Bismillah diyerekten başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir çıkım olur. Böyle. Şöyle ben tek tek almayacağım. Üçer üçer. Şöyle alalım. Hava bayağı soğuk arkadaşlar. Evet, bu 7. yumurtaymış. Ya benim bir tahminim en az bir 15 alması lazım. Fazlasını bilmiyorum. Ama büyük bir ihtimal hepsini alacak. Bakın. Karıştırıyor güzel. Şu an tabii altında bir şok oluştu. Bakalım şöyle. Daha yer var.
Bunu da koyalım. Şöyle arkasına bakacağım. Daha kanat altları dahi boş. Neyse, bu ikisini de koyalım da. Artık. Hatta ben bunları bir numara gibi bir şey yazayım. Çünkü o yumurtaları 1 ile 2'yi yazmamıştım. Şöyle şuna sol elimle yazıyorum şu anda. Şunu da şöyle karalasam anlarım 1 ile 2 olduğunu zaten de. Bakın. Şunları da boş yumurtaları alalım. Evet, bundan sonra sıra artık hintimize geliyor. Dur kızım, bir dakika, bir saniye. Lütfen. Bir de fotoğraf. Şöyle bir tekrar bir bakalım. Çok gibi gözüküyor arkadaşlar ama yumurtaları vücut oranına göre gerçekten küçük. Yani bu cüce koşinin yumurtası şu bantamlardan benim büyük ama bantamların fizik yapısı bu cüceye göre çok küçük mesela. Yani o yüzden. Hatta ben şurada eski yuvasında gurkuluyordu bu. Ben dün bunu aldım. Bu kasa daha iyi yavru çıkarıyor çünkü. Ben bütün yavrularımı bununla çıkarıyorum. Her ihtimale karşı şuraya girmemesi için şuraya şunun önünü şöyle kapatalım. Evet. Bu gurk gurk demiyor. Ama gurk çünkü bir gün bunun içinde bastı şu sandığın. Bir gün de burada bastırdım. İşimi garantiye almak için. Aslında biraz şunlardan da bahsedelim. Ben gurk bastırmadan önce bildiğiniz üzere bit ilacı yapıyordum. Ama artık hava kış mevsimi. Böyle şeylere gerek yok. Çünkü bit yok. O yüzden bit ilacı etmeye gerek duymadım şu anda. Onun haricinde başka bahsetmek isterim. Arkadaşlar, büyük tavukların üstü böyle kapalı olmasın. Yani bakın bunun arasında bir karışlık mesafe var. Çünkü tavuk küçük. Eğer normal tavuk, büyük tavuk bastıracaksanız da iki karışlık bir mesafe olsun. Üstü eğer bu şekilde kapalı olacaksa. Ben bunları güvercinlerin oradan aldım geldim. Güvercinler. Altı da arkadaşlar çukur olsun. Olabildiğince çukur. Tavuk onu çevirecektir.
Onu her türlü kapatır o. Aslında kış olduğu için bir tık az koysak olabilir ama şu altını şunu alalım ya bence. Yani. Öteki nerede? Nereye kayıp oldu hemen? Bu arada gerçekten felaket. Uf. Dürtüyor. Böyle 14 yumurtaya basmış oldu. Bence yeter. Hiç gerek yok fazlaya. Bunu da koyalım. Kalemimizi yerine koyalım. Horozumuzu da yukarıdaki kafese aldık çünkü artık rahatsız etmesin. Şunun suyuna bakacağım. Buz tutmuş mu diye. Bunu tutmamış. Buzunu kırmış. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz olması gereken formu şu an bir top yapısında. Daha şu kuyruğun uç kısımları hala gelmedi şuraları. Oraları da geldiğinde güzel olacak. Kapatalım. Bunun yemi suyu var ama çok dağıtıyor. Tek başına kaldığı için. Bir şöyle son olarak bir tane daha şu kafesin aynısından bir tane daha geldi. Orada şurada da şu başta kekliğimiz var. Güvercin, güvercin. Hiçbir değişiklik yok, hala aynı. Bu tavuğumuz da eğer bugün yumurtladıysa 3, 6, 9, 10.'yu falan yumurtlayacak. Çizmemden kar yiyor. Bakın arkadaşlar, bunlar suyu delmiş. Şöyle biz yardım edelim. Bunu dışarı fırlatalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz aynı kafes. Sadece bunun lamba şeyi farklı. Spot ışık değil, normal duyululan. Galiba son videomuzda bu Hintlerin videosuydu. Bakın kar yiyor. Bu tavuğumuz bayağı küçük yumurtluyor arkadaşlar. Ben sonradan fark ettim. Cüce kuşundan hemen az bir şey daha büyük oluyor. Bu arada horozumuz mahmuzunu kırmış. Sol ayağındaki mahmuzu. Yani burada nerede kırabilirsin gerçekten, büyük ihtimalle şu tünekte kırmış. Yani hiç dövüşebileceği bir horoz da yok yanında. Anlamıyorum ben bunları ya.
Son olarak dışarısı gerçekten çok soğuk. Şu kümesimizde bir. Bunlar da açmış arkadaşlar sularını. Bunlar da yiyor kar. Bu ne yapmış? Su. Bu açmamış. Bununkini biz açalım. Şunu da bakalım. Bu açmıştır ama bu da açmamış. Bunu da buraya koyalım. Şimdi hepsini açacağım. Çok soğuk. Çekil tavuk. Bu havada dışarı çıkarsanız gel. Of, atladı. Atladı. Ben onu tutayım da. Çok vahşi. Çok çok vahşi. Evet. Tuttum. Allah'tan tekel <laughs> tekel tutabiliyor. Küçük. Yoksa gerçekten işimiz zor. Bu arada tavuklarımızdan da arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere 3 tane yeni. Bakın şu 1, 2, bir de şu. Üçü yarka. Şu ikisi. Şu ikisiymiş. Anaç. Yarkalarımızdan şunlar yumurtaya artık yakınlaştı. 3 veya 3 hafta veya 1 ay içinde. Bir yumurta bekliyoruz artık sizden. Kızlar. Duyuyor musunuz bizi? Bu tavuklarımız da anaçlarımız da kendilerini toparladılar artık. Bayağı tüylerini falan düzelttiler. Şu gelişmeyen horozumuz bir tık gelişti. Kar yiyorlar ya. Şaka mı? Şaka mısınız? Neyse. Gidelim artık buradan. Tavus kuşlarını göstereceğim ama arkadaşlar tavus kuşları çok insana zaten evcil değil, alışkın değiller. Böyle çok hareketli de değiller. O yüzden gösterilecek bir durum yok. Videodan sonra ben güvercinlerin sularını da değiştireceğim. Bakın şu yumurta çıktı arkadaşlar. Şurada. Elimi lütfen dürtme, çok acıyor soğukta. Şuralarını biraz daha çukurlaştıracağım. Şurası çok çukurlaştı.
Dürtme ya. Çok acıyor ya. Elimin içi acımıyor ama üstü çok acıyor. Of. Of. Elleyemiyorum, soğuk. O kadar soğuk ki. Kafanı koparırım bak, dur. Az sabret ya. Az sabret ya. Dur. Şu yumurta çok çukurda. Bu arkadaşlar, bu tavuk hep böyle. Şunları şuraya koyalım. Bak lütfen lütfen. Artık. Çok acıyor. Gerçekten çok acıyor. Lütfen tavuğum, lütfen. Tamam. Arkadaşlar, son durumumuz bu şekilde. İnşallah güzel bir çıkım olur. Daha sizlerle beraber bunları kontrol edeceğiz inşallah. Ben 5. günde kontrol edeceğim. Altında fazlalık durmasın diye. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınızda takılan sorular varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla videodan veya yorum üzerinden yanıtlarım. Son olarak gösterimiz şu çikin horozla kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.